Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Biz ne yapıyoruz? Bir kutu oyuncağımız var. Bu kutuda neler varmış acaba? Neler var Tuna?
Geleyim.
Ayı ailesi var. Biz bu ayı ailesine bak Tuna neler yapmış. Tuna mı yaptı bunu? Aa, yok, abisi yaptı bunları. Biz bu ayı ailesine kıyafet giydireceğiz değil mi Tuna?
Bunu da ben yaptım.
Sen mi yaptın? Neden boyadın?
Olunca.
Olunca mı boyadın? Tamam. Peki biz şimdi ayı ailesine ne kıyafetleri giydirelim?
Bunun
Baba ayının mı o acaba? Baba ayı nereye gidiyor peki o kıyafetle?
bakkala.
Bakkala mı gidiyor?
Hı?
Sanki böyle gömlekli falan böyle bir işe gidiyor gibi. İşe gitsin mi baba ayı?
Hı hı.
Tamam, giydir o zaman. Anne ayı nereye gidiyor?
O da bakkala.
Tamam, ona bakkal kıyafeti giydirelim şimdi. Ne giydirdik? Yeşil bir elbise giydi.
Bu bakkal kıyafeti.
<laughs> Ay, anne ayının kafası nerede peki?
Ben buldum, gülüyor.
Gülüyor mu? Tamam, mutlu mu olmuş peki?
Bu gülüyor.
Gülüyor. Bakkala gitmekten mutlu mu olmuş anne ayı peki? Tamam. Ayakkabıları nerede? Süpersin. Yeşil toka, yeşil ayakkabı ve yeşil kıyafet. Kombinine bayıldım Tuna. Peki bebek ayı ve baba ayının kıyafetini giydirir misin?
Gülüyor mu? Hı?
Onlar nereye gitsin?
Onlar markete git.
Markete mi gitsin? Anne gidiyor ama.
O da gidecek.
Bebek ayı da mı gidecek?
Hı hı.
Tamam, bebek ayı da giydir o zaman.
Bebek ayı. Ay bak bu.
O mu? Tamam.
Gidelim mi?
Giydirelim. Üstüne ne giyecek bebek ayı? Bebek ayının kıyafetini arıyor.
Gülüyor.
Gülüyor mu?
Gülüyor.
Annesi markete götürdüğü için mutlu mu olmuş bebek ayı?
Hı?
Çok mutlu olmuş. Marketten neler alacak acaba?
Ay bak
Üstünü bulacaksın, kıyafetini. Süper.
annesinin elinden.
Evet. Annesinin elinden tutup nereye gidecekler? Markete gidecekler. Peki bebek ayı marketten ne alacak Tuna? Düşün bakalım.
Yumurta.
Yumurta alacak. Peki baba ayı nereye gidiyor? Babayı da giydirelim.
Baba Ne oluyor?
Nerede babayı?
Gülüyor.
Gülüyor mu? Peki nereye gittiği için gülüyor mutlu babayı?
Bak. Bak geliyor işte.
Yok gülmüyor, bu korkmuş sanki böyle. Acaba işe gittiği için böyle stresli mi babayı?
Hı.
Hadi giydir bakalım babayı. Hadi.
Nerede arabası?
Bakalım, ben yardım edeyim. Bak babayı gülüyor. Babayının kafasını yerleştirdik arkadaşlar.
Ben bulamamışım. Ben bulamamışım.
Bu neymiş? Bunu giyebilir bak işe giderken babayı. Değil mi? Ayakkabısını da bulalım babayının.
Giy.
Evet.
Bunun,
Evet. Babayının ayakkabısını da bulalım.
bunun gibi.
Babayının ayakkabısı nerede? Burada mavisi var. Bunu giyebilir bence. Gayet uyumlu olur. Başka var mı?
Var da bilgiler.
Var tabii ki de. Neler varmış acaba?
Bak buldum.
Buldun mu? Hadi yerleştir bakalım onu o zaman. Ama o pijama.
Bana git dışarıda.
Beğendin mi sen kıyafetini peki? Güzel olmuş değil mi? Şimdi ayı ailesi anneyle bebek ayı markete gittiler. Baba da işe gitti. Ama şimdi akşam oldu. Pijamalarını giymeleri gerekiyor. Uyumaları lazım değil mi Tuna? Kıyafetlerini değiştirelim mi? Ne dersin?
Buna kalsın.
Kalsın mı? Ama uyumaları lazım. Pijamalarını giysinler bence.
Uyusunlar.
Uyusunlar. Evet, pijamalarını giydirelim.
Bunun içinde uyusunlar.
Evet, pijama kıyafetler uyusunlar. Şimdi uyku pijamalarını giydireceğiz. Bu kimin acaba?
Babanın.
Bu babanın uyuma pijamaları mı acaba? Hı?
İşe gidiyorken.
İşe gidiyorken mi giyiyor? Baba peki ne giyiyor uyurken? Şöyle bir sürü kıyafet var bakın arkadaşlar. Bakın bu şeyin takımı olabilirmiş şöyle. Baba yatarken ne giysin Tuna? Bak uykusu gelmiş. Uykusu gelmiş, kafası yerleştirelim mi? Ne giysin yatarken? Bak bunlar pijama takımı olabilir.
Şimdi
Evet, oraya yerleştir hadi pijamalarını.
Oraya bakın.
Evet.
Vay vay.
Bu üstü. Bu da kafası. Evet, bu da kafası. Peki annenin kıyafetleri nerede? Yatma kıyafetleri nerede annenin? Annenin de uykusu gelsin. Mesela bak bununla.
Başka annenin kafası bir sürü kafa var. Hangisini istersen.
Hı?
Annenin pijamaları nerede? Annenin pijamalarını giydirir misin? Yatma kıyafeti. Evet, annenin pijamasını da giydirdi.
Bu yardım günü.
Annenin ayakkabısı nerede peki?
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla.
Gardırobunu döktük arkadaşlar. Ayı ailesinin. Annenin şeyi nerede? Ayakkabısı nerede? Terlikleri. Hı? Hangisini giydireceksin anneye?
Seni ulan.
Sarı olanı giydirecek. Ay düştün mü?
Düşmedim.
Bir şey oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Sen çok beğeniyorum.
<laughs> Olmuş. Çok beğeniyoruz. Evet, giysin o zaman. Sıra hangisine geldi? Bebek ayıya geldi. Bebek ayıların pijamaları neredeymiş acaba?
Buldum. Bu geliyor.
Bebek ayı uyuyacağı için mutlu mu? Tamam. Bebek ayının kıyafeti nerede? Yatma kıyafeti.
Bu bakkala gelince gidiyor.
Bakkala gitmiyor şu anda. Yatağa gidecek. Annesi ona masal anlatacakmış. Uyuyacaklarmış beraber.
Olmaz.
Yatma kıyafeti pijamalarını giydir hadi.
Olmaz.
Neden?
Sonra.
Sonra mı? Tamam. Sonra oldu. Hadi pijamalarını giydirelim.
Bunlara da
Şimdi ay yatma pijamalarını mı aldın? Sanki o gezmeye giderken ki pijama. Bunlar sanki yatma pijamaları gibi. Bak Tuna. Ne dersin? Olur mu?
iyi günde bunu.
Evet.
Kendin bakkala gidiyor.
Kendi bakkala gidebilir mi ama? Çok bebek o. Çok küçük.
Gidebilir.
Tamam. O da bakkala gitsin. Ondan sonra yatsınlar değil mi?
Bunları oynayalım mı?
Oynayalım. Hadi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bay bay. <laughs>